Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugünkü eğitim videomuzda sizlere çok güzel çalışan bir al sat stratejisini anlatacağım. Bu stratejiyi kripto paralarda, altcoin'lerde, forex'te ve hisse senedinde kullanabilirsiniz. Anlatmış olacağım stratejiyi kullanırken iki farklı indikatörden destek alacağız. Aslında bu strateji bir trend stratejisi diyebiliriz. Çünkü kullanacağımız indikatörlerde bizler için bir trend oluşumu belirleyen indikatörler olacak. Bu stratejiyi kullanırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Doğru bir al koşulu nasıl oluşur? Doğru bir sat koşulu nasıl oluşur? Bunları sizlere püf noktalarıyla anlatacağım. Lafı çok fazla uzatmadan izninizle eğitim videomuza geçiyorum. Her zaman söylediğim gibi anlattığım eğitim videosunda hiçbir şey yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Lütfen bunları baz alarak birebir işlem yapmayınız. Büyük zararlar elde edebilirsiniz. Öncelikle anlatmış olduğum eğitim videolarını, al sat stratejilerini beğeniyorsanız da eğitim videolarımızı beğenip eğer kanala abone değilseniz de kanala abone olursanız bana destek olursunuz. Sizin beğenileriniz sayesinde bana ilham geliyor ve her gün sizler için farklı olarak al sat stratejileri, al sat taktikleri anlatıyorum arkadaşlar. Umarım bu eğitim videomuzda sizler açısından faydalı bir eğitim videosu olur. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi bir altcoin grafiğindeyim. Bir kripto para birimi olan Chiliz dediğimiz C Y Z U S D T'deyiz. Grafiğimiz on beş dakikalık, on beş dakikalık periyotlarda kullanıyoruz. Mumlarımız normal mum grafiği, herhangi bir değişiklik yapmıyoruz. Ve buradan göstergeler kısmına geliyorum. Göstergeler kısmında A D X indikatörü olan bu indikatöre bir kere tıklıyorum. Daha sonra en küçük kareler hareketli ortalaması dediğimiz L S M A'ya da bir kere tıklıyorum. İki indikatöre birer kere tıkladıktan sonra L S M A'yı girdi ayarını yirmi bir yapıyorum ve stil bölümünden de biraz kalınlaştırıp rengini beyaz yaptım. Arkasından A D X indikatörümüz artı D I olan indikatörümüzün de referans aralığı bölgesine yirmi beş olarak bir yatay çizgi atıyorum ve bunu belirliyorum. Şimdi daha öncesinde A D X indikatörünü tek başına olarak kullanmıştık. Buradan göstereyim. A D X'imizin rengi beyaz, D I artı yeşil, D I eksi kırmızı olarak görünüyor. Daha öncesinde sadece A D X indikatörü üzerinden bir al sat stratejisi sizlere anlatmıştım. Bu sefer A D X indikatörünün içinde olan D I artı ve D I eksi indikatörüyle kombine halinde bir strateji anlatacağım. Yani bugünkü anlatacağımız strateji bir trend indikatörü stratejisi olacak. Bizim için belli bir al koşulunun oluşabilmesi için ve sat koşulunun oluşabilmesi için neler olması gerekiyor? Sizlere bunları püf noktalarıyla anlatacağım. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi A D X indikatörümüz burada beyaz renkte belirli. D I artı ve D I eksi olan indikatörlerimizde D I artımız yeşil, D I eksimiz de kırmızı olarak belirli. Bizim için bir al koşulunun oluşabilmesi için yirmi beş referans aralığının üzerinde yeşil ve beyaz olan A D X'imiz yani D I artı ile A D X indikatörünün yukarıda olması gerekiyor. Bir sat koşulunun olması için ise yine aynı şekilde A D X indikatörümüzün yirmi beşin üzerinde olması gerekiyor ve D I eksi indikatörümüzün yirmi beşin üzerinde olması gerekiyor. Aslında bunların ikisinin yirmi beşin üzerinde olması da gerekiyor. Olmaması da gerekiyor. Bunu da sizlere birazdan göstereceğim. Öncelikle görmüş olduğunuz gibi benim için sağlıklı bir al koşulunun oluşabilmesi için burada belirlediğim yirmi beş referans aralığının üzerinde bir kesişimler olması lazım. Baktığımız zaman şuradaki mum da bize bir al koşulu sağlıyor. yirmi bir hareketli ortalamamızın üzerinde bir mum kapanışı yapıyor görmüş olduğunuz gibi. Ve A D X indikatörümüz de yirmi beşi yukarıya doğru kesiyor. Yine aynı şekilde D I artı indikatörümüz de yirmi beşin üzerinde. Ve benim için sağlıklı bir al koşulu oluşuyor görmüş olduğunuz gibi. Ve burada fiyatlar yükseliyor. Şuradan işleme girdiğimizi varsaydığımız zaman da yaklaşık yüzde bir buçuğa yakın bir kar oranı bizleri sağlıyor. Burada stop olmamız gereken nokta hareketli ortalamamızın altında bir mum kapanışı yaptığında stop olabiliriz. Veya da kendimiz önceden belirlediğimiz kar al olarak da yani yüzde bir, on beş dakikalık periyotta sıfır nokta beş ila yüzde bir arasında bir kar, kar belirleyebiliriz ve buradan da karımızı alabiliriz. Ve gayet sağlıklı bir şekilde de burada fiyatın yükseldiğini görüyoruz. Biraz daha geriye gittiğimiz zaman bakın D I artımız yine yukarıda. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Ve burada yine hareketli ortalama üzerinde bir kapanış yapmış ama buradaki al sinyaline uymuyoruz. Neden al sinyaline uymuyoruz? Çünkü burada D I eksimiz D I artının üzerinde, yani D I artı ve D I eksi sat pozisyonunda. Bunun al pozisyona geçebilmesi için yeşilin kırmızının üzerinde, kırmızının da aşağıda olması gerekiyor. Yani şuradaki, şurada gördüğümüz gibi. Yine biraz daha geriye doğru gidiyorum.
Ve burada görmüş olduğunuz gibi yine bir sinyalimiz söz konusu değil. Genelde buradakiler bir sat sinyali olarak değerlendiriliyor. Yani bir sat sinyalini nasıl değerlendirmemiz gerekiyor, onun hakkında sizlere bilgiler vereyim. Görmüş olduğunuz gibi burada beyaz çizgimiz A D X yukarıya yönlü bir eğilim üstünde ve kırmızı olan A D D I X'imiz de yine aynı şekilde bir sat pozisyona geçmiş yukarı, yukarı tarafta. Burada benim için sat pozisyonu hareketli ortalamanın altında bir kapanış yaptığında girmem gereken sat pozisyonu. Tabi burada sağlıklı bir sat pozisyonu şu anda net bir şekilde yok. Yine sizler için farklı bir yerden al sinyali göstermeye çalışayım. Bakın bir al sinyalimiz yine burada var. D I artımız buradan yukarı geçiyor. Bakın burayı göstermiyorum. Burada çünkü fiyatlarımız hareketli ortalamanın altında. Şimdi burada şunu diyebilirsiniz. Hocam burada da hareketli ortalama yukarıda. Burada da A D X yukarıda. Hareketli ortalama fiyatların altında ama D I artı da yukarıda. Burayı niye göstermiyorsunuz derseniz de burada hareketli ortalama fiyatların üzerinde. Yani bir sat durumunda düşen bir trend. Ama burada hem yeşilimiz A D, A D X yukarıya yönlü kesmiş. Hem D I artımız yukarıda hem de fiyatlar hareketli ortalamanın altında. Yani bize burada sinyali veriyor. Görmüş olduğunuz gibi şuradaki mumda artık yirmi beşin üzerinde ve arkasından şurada bir şekilde şuradaki, şuradaki mumdan, aynen buradaki mumdan fiyatlarımız hemen hemen yüzde üç buçuk civarı, tam iğneyi almıyorum, yüzde üç buçuk civarı bir kar oranı bizlere bırakıyor. Sağlıklı bir şekilde sinyalleri beklersek gayet sağlıklı bir şekilde de kar oranı yakalayabiliriz. Yine baktığımız zaman arkadaşlar bakın D I artımız burada yukarıya kırıyor ve burada bize bir al sinyali veriyor. Arkasından yüzde bire yakın bir kar oranını bize sağlıyor. Ve buradaki zaten take off profit oluruz. Buradan karı alıp işlemden çıkarız. Yani bizim burada önceliğimiz burada şu: D I artımız yukarıya kesmiş, A D X'imiz yukarıya kesmiş, D I eksimiz aşağıda. Bir al pozisyonunu bizlere çok güzel bir şekilde sağlıyor ve faydalandırıyor. Zaten bu bir trend indikatörü, trend stratejisi olduğu için trendlerin peşinden gidiyoruz. Biraz daha geriye doğru gittiğimde yine sizlere sinyalleri daha iyi göstereyim. Bakın buradaki sinyale girmiyoruz. D I artımız yukarıda. Evet, güzel. Hareketli ortalamamızın fiyatlar üzerinde. Ama görmüş olduğunuz gibi bakın burada bize bir sat koşulu gösteriyor. Yani A D X'imiz yirmi beş bölgesinin altında. Yine baktığımız zaman Şurada şu bölgede bize bir sinyal veriyor. Buradaki bölgede sinyal veriyor. Mum kapandı. İşleme girdik. sıfır nokta altmış ikilik bir kârdayken buradan zaten direkt aynı karı verip altında bir kapanış geldiği için buradan çıkıyoruz. Yani buradan da bir kar alarak da stop olmuş oluyoruz. Yani burada kar stopu etmiş oluyoruz. Çünkü bize verdiği kar sıfır nokta altmış iki, yanına attığı mum sıfır nokta otuz sekiz. Zaten ondan sonraki mum da altında bir kapanış yaptığı için buradan her türlü karımızı alıp kar stop olup çıkıyoruz. Burada bir zarar söz konusu değil. Yine burada bir al sinyali olarak görünüyor ama burada fiyatlar hareketli ortalamanın altında olduğu için buradaki al sinyaline uymuyoruz. Yine burada bir al sinyali olarak görünüyor ama burada da D I yukarı, D I artımız yukarıda, hareketli ortalama fiyatlarının altında ama görmüş olduğunuz gibi A D X'imiz alt tarafta. Yani orada da bize sinyal verseydi yüzde ikiye, yüzde ikiye yakın bir al sinyalimiz olacaktı. Biraz daha geriye doğru gittiğimizde daha net sinyaller göstermeye çalışayım sizlere yine. Sinyalleri çok fazla sizlere vermez ama verdiği sinyallerde sizler açısından sağlıklı bir sinyaller olur. Şurada bir sinyal vermiş. Arkasından bakın şurada bir sinyalimiz söz konusu. Tam şuradaki mumda sinyal geliyor ve arkasından yüzde sıfır nokta yetmişlik bir kar mumu bizlere bırakıyor. Yine burada da baktığımız zaman bir işlem göremiyorum. Bakın burada da çok güzel bir işlem var ama bizi burada işleme almıyor. Tabii ki de bu stratejileri kendinize göre sabitleyebilirsiniz. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz veya kullandığınız stratejiye bunları ekleyebilirsiniz. Bir trend indikatörü olduğu için de trendlerde daha iyi çalışacaktır. Yani şurada bize bir al sinyali veriyor tam şuradaki mumda. Arkasına işleme giriyoruz. Burada sıfır nokta yirmi dörtlük bir kar oranı veriyor. Arkasına sıfır nokta otuzluk altında bir mum kapanışı yapıyor. Burada bizi hemen hemen sıfır nokta onluk bir zarar ettiriyor. Arkasına fiyat yine üzerinde bir kapanış yapıyor. Tekrardan yüzde birlik bir mum ile bize burada zaten şuradaki kaybettiğimiz kar oranını burada çok rahat bir şekilde veriyor. Bunlara dikkat ettiğimiz sürece bir problem yok. Burada yine D I artımız ve D I artımız ve A D X'imiz yirmi beş bölgesinin üzerinde ama burada fiyatlarımız hareketli ortalamanın altında kalıyor. Az sinyal vermesi bizler açısından bir yönden iyi, bir yönden kötü. O yüzden bunlara çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Bakın şurada bir sinyal varmış gibi görünüyor ama bu bir sinyal değil. A D X'imiz yukarıya keserken aynı zamanda da D I artımız aşağı yönlü kestiği için burada herhangi bir sinyale girmiyoruz.
Biraz daha geriye doğru gittiğimiz zaman şurada bir sinyal söz konusu. Tam şurada bize bir sinyal veriyor. Görmüş olduğunuz gibi bir al sinyali. Hem A D X'imiz yukarıda, hem D I artımız yukarıda, hem de hareketli ortalamanın üzerinde bir mum kapanışı geliyor. Görmüş olduğunuz gibi ve fiyatlar burada yükseliyor. Yaklaşık fiyat yükselişi ise şuradan bir işlemi aldığında yaklaşık yüzde beşe yakın bir kar oranını bizlere sağlıyor. Tabii ki buradaki yüzde beş almamız biraz zor. Yine aynı şekilde bir al sinyalimiz söz konusu. Burada hem D I'ımız, D I artı üst tarafta, hem A D X'imiz yukarıda, hem de hareketli ortalama mumların altında. Tam şuradaki mum da bize bir sinyal veriyor. Arkasından görmüş olduğunuz gibi yaklaşık tam sinyali burada alıyoruz. Yaklaşık yüzde üçlük bir kar oranı bizlere sağlıyor. Tabii ki de on beş dakikalık bir periyot olduğu için sıfır nokta beşin altında take off profit yapmıyoruz. sıfır nokta beş ila yüzde bir arasında kar al noktamızdır. Ya sıfır nokta beşte yarısını kar alırız. yüzde bire geldiğimizde hepsini kar alabiliriz. Sinyaller az ama sinyaller az ama kar oranı yüksek ve gerçekten de iyi bir şekilde, sıkı bir şekilde takip edersek de on beş dakikalık periyotlarda oldukça iyi para kazandıran bir stratejidir arkadaşlar. Bu strate-, bu stratejimiz dediğim gibi bir trend stratejisidir ve gerçekten de sağlıklı çalışan bir stratejidir. Trend olduğu sürece bu stratejiyi kullanıyoruz. Yatay bir piyasada zaten indikatörlerden çok fazla destek almayıp Fibonacci'den destekten al, dirençten sat metodunu kullanıyoruz ve bizler açısından da o daha sağlıklı oluyor. Benim bu eğitim videosu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer anlattığım eğitim videosu hoşunuza gittiyse eğitim videomuzu beğenip kanala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın, bol kazançlar.